Hepinize merhaba arkadaşlar. Dünyada birçok dil konuşulmaktadır. Bu dillerden bazısı ülkelerin kendine özgü ama bazısı da çok yaygındır. Bu videoda dünyanın en yaygın dillerine değineceğiz. Hadi şimdi videomuza geçelim. 1 numara Fransızca. Fransızcayı şu anda dünyada tam 147 milyon kişi konuşmaktadır. 2 numara Portekizce. Portekizceyi şu anda dünyada tam 225 milyon kişi konuşmaktadır. 3 numara Malezyaca. Malezyacayı dünyada şu anda tamı tamına 234 milyon kişi konuşmaktadır. 4 numara Rusça. Rusçayı şu anda dünyada tam 257 milyon kişi konuşmaktadır. 5 numara Arapça. Arapçayı şu anda dünyada tam 460 milyon kişi konuşmaktadır. 6 numara Türkçe. Türkçeyi şu anda tamı tamına 470 milyon kişi konuşmaktadır. 7 numara İspanyolca.
İspanyolcayı şu anda dünyada tam 525 kişi, 5 milyon kişi konuşmaktadır. 8 numara İngilizce. İngilizceyi şu an dünyada tamı tamına 825 milyon kişi konuşmaktadır. Ve son olarak 9 numara Çince. Çince'yi şu anda 1 milyar 500 milyon kişi konuşmaktadır. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar.